Sürdürülebilir bir gelecek için farklı alanlarda etki odaklı çalışan değişim öncüleri imece Summit etkinliğinde bir araya geldi. Küreselden yerele, ortak akıl, iş ve güç birliğiyle dönüşümün nasıl mümkün olacağının rotası çizildi. Yaklaşık 40 panelden oluşan zirve 5 başlık altında toplandı. Etki Yaratan İş Dünyası başlığı altında gerçekleşen panellerde iş dünyasında etki yaratacak bütüncül çözümlerin nasıl hayata geçirilebileceği konuşuldu. İş dünyasının 2030 sürdürülebilir kalkınma amaçları doğrultusunda halihazırda ne yaptığı ve ne yapabileceği değerlendirildi. Daha iyi bir gelecek yaratmadaki müttefikiniz İş Dünyası isimli panelde Imperative 21 CEO'su ve B-Lab'in eş kurucusu J. Coen Gilbert, Dünya Gazetesi koordinatörü ve köşe yazarı Didem Eryar Ünlü'nün moderatörlüğünde B Corp hareketi ve paydaş odaklı kapitalizm hakkındaki birikimini paylaştı.
We are at this crazy inflection point around the world where we are seeing evidence of failing systems everywhere we look, failing environmental systems, failing social systems, failing political systems. And as a result, business has been asked and has responded to the challenge to step into leadership and to lead in a new way, to reimagine and reset the economic system so that leaders are committing to lead for the benefit of all stakeholders.
Karbonu Sıfırlayalım paneli, Sepşe Etki Yöneticisi Karel Wheeler, Oxford Net Zero Stratejik Etkileşim Yöneticisi Kaya Axelsson, Café Collective kurucu ortak ve CEO'su Peter Norgard Dupont'un katılımı ve B-Lab Avrupa Ülke Partner Yöneticisi Yeliz Mert'in moderatörlüğüyle gerçekleşti. Panelin açılışında Kaya Axelsson, Net Zero kavramını tanımladı.
The concept net zero, it just means a balance of emissions, sinks, and sources.
Peter Norgard Dupont, karbon emisyonlarını indirmenin sürekliliğini vurguladı.
I think that's just important for me to start with, that reaching net zero is not the end of the journey. It's just a balance point, and then we need to continue to work on reducing our emissions.
Kaya Axelsson ayrıca şirketler için gençlerin önemine değindi.
Young people are coming out of college with the most fresh information on climate science, on sustainability, on the environment. I think within your company, considering young people as an asset in terms of environmental sustainability and I think social sustainability as well. And I also just think that there's such an intergenerational justice perspective that we bring into this work around.
Geleceğe Uygun Organizasyonlar Paneli, Expanscience Türkiye CEO'su Ahmet Fikret Baltaoğlu, Vodafone Türkiye Dış İlişkilerden Sorumlu İcra Kurulu Başkan Yardımcısı ve Türkiye Vodafone Vakfı Başkanı Doktor Hasan Süel, Akbank İnsan ve Kültür Genel Müdür Yardımcısı Pınar Anapa'nın katılımı ve Zorlu Holding Kurumsal İletişim Genel Müdürü Aslı Alemdaroğlu'nun moderatörlüğüyle gerçekleşti. İlk olarak Pınar Anapa, geleceğin organizasyonel dönüşümü konusunda fikirlerini paylaştı.
Covid'de yaşadığımız zaman da tek başımıza iyi olamayacağımızı gördük. Daha önce konuştuğumuz birçok konuyu, siz de bahsettiniz, çevre, toplum, iklim, bunların hepsinin Ne kadar önemli olduğunu ve hayatımızda bazı şeyleri nasıl değiştirdiğini bence bu dönemde çok çok iyi yaşadık ve gördük. Çözümlerin tek başına üretilemediğini gördük. Birlik olmanın, işbirliğinin, kolektif bilincin önemini hissettik. Daha da hissetmeye devam edeceğiz bence.
Fikret Baltaoğlu, dünyayı nasıl daha iyi bir yer haline getirebileceğimiz konusunda görüşlerini bildirdi.
Sürdürülebilirlik konusu uzun zamandır konuşulan bir konu ama ağırlıklı olarak yani enerji verimliliği ve atık yönetimi çerçevesinde ilerliyor. B Corp konseptinin bizi çeken manalı bulduğumuz kısmı insan hakları, yerel ekonomiye katkı, kar amacı gütmeyen kuruluşlarla işbirlikleri, paydaşlarınızın karar mekanizmalarınızın içindeki yetkinlikleri, yerleri, yetkileri diyelim gibi bir takım konulara ve katkı sağlamaya desteğin ötesinde bir takım katkı sağlayıcı unsurlarla sosyal bir hareket başlatmak, iş ve ticaretin gücüyle iyilik yapmak.
Esasında B Corp anlayışı şu andaki bu ekrandaki bütün konuklarım için prensip bir ilke, çünkü oradaki bakış açısı dünyada en iyi olmak değil, dünya için en iyi olanı yapmak üzerine odaklanmaktan geçiyor.
Hasan Süel, gençlerle çalışmanın öneminden bahsetti.
Amacımız çok paydaşlı, kapsayıcı ve döngüsel bir çözüm ortamı oluşturmak. Ve burada gençlere şu soruyu sorduk. E-atık sorununa nasıl kapsayıcı, sistematik çözümler üretiriz? Çok güzel bir geri bildirim aldık. 121 tane takım başvurdu gençlerden oluşan. Bunu 15 takımımız ön kuluçka, 4 takımımız da kuluçka sürecine devam etti. Amaç odağı olsun, çevresel sürdürülebilirlik olsun. Gençlerin katılımıyla oluşan kolektif çalışmalar eskiden geleneksel yapılan çalışmalara göre çok daha yüksek bir güce, yüksek bir etkiye sahip.
İyiliğe dönük bir güç olarak iş, B Corp hareketi, ne, nasıl ve neden paneli, Apivita Global İK, Eğitim, Sürdürülebilirlik Direktörü ve Marka Elçisi Anagnosti John Çukalos, Reflect Studio kurucu ortağı Ece Altunmaral'ın katılımı ve B Lab Avrupa Sertifikasyon Yöneticisi Joey Van den Brink'in moderatörlüğüyle gerçekleşti. Ece Altunmaral, B Corp hareketinin etkisini özetledi.
Overall, for those who want to join the movement or even just go through the B Impact Assessment criteria, I can ensure that it's a mind-opening experience, as B Lab is an institution dealing with the best companies worldwide. So they come along with challenging frameworks, and they basically force you to think outside of your company's physical and cultural boundaries and pushes you to think in the mindset of these amazing global players that Joey has just gone through previous slides ago. That's basically it.
İş dünyasının sürdürülebilir kalkınma amaçlarına çıkan yolu oturumu, Eczacıbaşı Yapı Gereçleri İnovasyon Direktörü ve 2020 Türkiye SKA Öncüsü Boğaç Şimşir, Tridom, AB Fon ve Projeler Yöneticisi Elisabetta Meconcelli, Ferrer Sürdürülebilirlik Direktörü Marta Anglada'nın katılımı ve B Lab Avrupa SKA Program Yöneticisi Neyla Benamarana'nın moderatörlüğüyle gerçekleşti. Konuşmacılar, şirketlerin eksik olduğu alanları raporlaması ve şeffaflık ilkesine dikkat etmesi gerekliliğine değindi. Boğaç Şimşir, SKA'ların önemini vurguladı.
We believe for a better world, we must integrate sustainable development goals to improve human lives, especially, and protect the environment for use, for sure.
Büyük şirketlerin amaç odaklı kurumsal dönüşüm süreçlerine bakış paneli, Laboratuvar Expansion Kurumsal Sosyal Sorumluluk Direktörü ve İcra Komitesi üyesi Karen Lemasson, Natura & Co Sürdürülebilirlik ve Grup İşleri Başkan Yardımcısı Marcelo Bicalo Behar'ın katılımı, B Lab Avrupa İcra Direktörü Nathan Gilbert'ın katılımı ve moderatörlüğüyle oldu. Panelde hükümet ve kar amacı gütmeyen organizasyonların değişimi tek başlarına gerçekleştirmelerinin mümkün olmadığına değinildi. Marcelo Bicalo Behar, iş gücünü güçlendirmenin yolunu açıkladı.
I think having common targets and common metrics is the best way that a group of companies can reach. The business is really shaped and how we communicate and how value is taken and how value is perceived, which I think is more important.
Değişim için Hızlandır paneli, UNDP Türkiye Ülke Ofisi Mukim Temsilci Yardımcısı Sukrop Kojimatov, Boyner Grup Yönetim Kurulu Üyesi Ümit Boyner, Zorlu Holding CEO'su Ömer Yüngül, TEİT kurucusu Mehmet Atakan Foça, MEF Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Erhan Erkut, Koç Üniversitesi Uluslararası İlişkiler ve Ekonomi Öğrencisi Deniz Aycan'ın katılımı ve gazeteci Şirin Payzın'ın moderatörlüğüyle gerçekleşti. Panelde değişimin gerekliliği konusuna Ümit Boyner sözleriyle açıklık getirdi.
Daha iyi bir yaşam için değişmeli. Bir tür olarak insanın ve insanlığın devam etmesi için değişmeli. İyilik için değişmeli. Geçmiş kuşakların ve bizlerin hatalarının tekrar etmemesi için değişmeli. Hayat öyle gerektirdiği için değişmeli. Açıkçası başka şansımız olmadığı için değişmeli.
Profesör Doktor Erhan Erkut, değişime eğitimci şapkasıyla yaklaştı.
Değişim başlayacaksa eğitimden başlaması gerekiyor. Çünkü her şeyin başı eğitim. Orada da nasıl 21. yüzyıla uygun bir eğitim sistemi kurgularız? Esas konu müfredat odaklı eğitimden yetkinlik odaklı eğitime geçmek, öğretmen odaklı eğitimden öğrenci odaklı aktif öğrenme eğitimine geçmek, beceri eğitimine geçmek, öğrencileri gerçekten teknolojilerle buluşturmak,
Deniz Aycan, değişim için gençlerin önemini vurguladı.
Bizim daha çok yerde daha çok kendi düşüncelerimizi ifade etmemiz lazım. Çünkü biz bir değiliz, piriz ve bugün iletişim çağında yaşadığımız için, iletişim çağına doğduğumuz için farklı düşünüyoruz.
Ülke yönetiminde de, şirket yönetiminde de eğer gençleri koymadığınız zaman büyümelerini, fikirlerini önüne geçmiyorsunuz.
Sukhrob Kojimatov, Türkiye'nin gücü hakkındaki fikirleriyle panelin kapanış konuşmasını yaptı.
Curiosity will bring diversity, and diversity will bring for the prosperity. And when I'm talking about the prosperity, I don't want to talk about profit.
Sürdürülebilir kalkınma amaçları için girişim çözümlerinin ölçeklenmesi başlıklı panelde, Impact Hub İstanbul kurucu ortağı Ayşe Sabuncu moderatörlüğünde, SİBÖ kurucu ortağı ve CEO'su Alejandro Ortega, BioLife kurucu ortağı ve CEO'su Duygu Yılmaz ve Sampangan Endonezya kurucu ortağı ve CEO'su Fauzal Rizki konuşmacılar olarak yer aldılar. Sosyal girişimlerinin mevcut problemlere yönelik geliştirdikleri iş modellerini nasıl daha iyi ölçeklendirerek etkili kılmaya çalıştıklarından bahsettiler. Alejandro Ortega, etkiyi ölçeklendirmenin iş modeline yansımasını açıkladı.
That expansion needs constant change, because if you think about just scaling the typical business model that you have from day one, then you're not going to be able to make the change. If the world is changing and expanding, so should we.